Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ın part ikisini çekiyorum. Hemen part ikisine başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşımla oynayacağım. Hem kuzenim de olabilir. Yani her şey sürpriz. En son Nita kasıyorduk. Nita kasmaya devam edeceğiz. Bu hesapta elmas biriktirmeyi hedefliyorum. Çünkü çok istiyorum bir efsanevinin kostümü var. Bir efsane karakterin kostümü var. O yüzden elmaslarımı hiç harcamayacağım. Bak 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 bak, pusu kurmuş. Siz orada kavga ederken ben sizi alırım. Sen geleceksin ki Hermes. Hermes gel. Alayım seni, hadi gel. Hadi bay bay. Burada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım sen Tosun. Saldır ulan Tosun. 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 Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uf, hoppa. on bir yük. üç yüz kupayım. Hiç kupa yolunu ellemeyeceğim. Kut yani açılış yapacağım sıralar. Yani kutu açılımı yapmamı istiyorsanız da bu videoya çok güzel bir like bekliyorum sizden. Bu videoya dört like gelirse biriktirdiğim bütün her şeyi açacağım. Ama yedi yüz elli üç bu arada A F K, hemen gidip onu alacağım. Şunu alayım mı? Çünkü beleş kişi yani kill. Bakalım onuncuyu ben mi öldürebileceğim? Ben öldürdüm. onuncuyu ben öldürdüm. Of, oy. Kamu, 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 hop. Kamu beni mi alacaksın sen? Kamu. Hadi alalım hadi. Haydi. Of. Domi dom dom. Çok sıkıntı bu arada. O Edgar'ın ultisinin dolmaması lazım. Tak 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 tak. Ulti bastı. Nita gitti. Nita rahmetli oldu Nita. Nita. Hadi bay bay. Biri gelsin. Ay alımı yapıştıracağım. Kusacağım. Squad Buster Shelly geldi.
Domi, yakarım senin çıranı Domi. Domi, Domi git Domi. Oğlum zaten oğlum nasıl mutasyon? Kaç benden, kaç benden. Kaçtırırım seni. Ee? Sıkıştırmayacağım ben seni. Bak ben hiçbir şeyim yok. Al, al lan ne oldu? Ne oldu? Al. Al ne oldu ya? Yükseltilebilir hiçbir savaşçım yok. En yüksek Barley ile kırmışım dokuz. Bu maçtan sonra iki yüz elliye kadar ödülleri açacağım. Yakından orada çok daha az hasar veriyor galiba. Dur bakayım şurada Poco Loco mu yazıyor? Poco, harbiden Poco Loco yazıyor ya. Loco yazıyor. Loka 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 tam. He? Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ödüllerimizi topluyoruz da. Karakterlerimiz açılsın. Geç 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 hadi. Jess açıyoruz. Jess de açıldı. Onlar da o da açıldı.
Let's get this party started.
Bu kadar.
Time to go to work.
Sezon görevlerimizi aldım. Ödülleri ve ödülleri açmayacağım.
Let's go. Let's go. Great spot.
Bu kadar Jessie'ye yeter diye düşünüyorum. İki tane bir tane bassam yeter.
Heh, Brawl Pass'te de bunlar var. Bakalım görevlerimiz neler varmış. Bu yokmuş. Bu önce şu an bu mod kullanılmıyor diyor. on kez tekrar oyna. El Primo Shelly. Shelly ile geldi. Shelly ile olanları bitirelim. Sonra Nita'lı olanları bitirelim. En sona da geri kalan tekrar oyna seçeneği var. Bu arada mecbur Shelly ile bunu on maç boyunca tekrar etmem lazım. Yani neredeyse toplam bir on bir maç. on bir maç.
Let's go!
Bu rozet bana nereden çıkmış hiç bilmiyorum bu arada.
Winning!
Bu rozet harbi bana nereden çıkmış ya? Hiç hatırlamıyorum daha. Yeni evet. Bu hesabı. Peki kaçma. Seni var ya aksesuarımla seni çoktan öldürdüm de. Evet. Boşuna bastım boşuna. Şuna bir. Şuna bir. Aynı anda tak. Hesaplaşma. Hele bir çıksın ortaya. Anında tek yiyecek bu arada. Gitti öldü o da. Hesaplaşmalarda da bayağı görevim var. Ödülleri bir. Ödüllerimi bir beş abone kazandıktan sonra yapacağım.
Let's go! Así me gusta. Let's go!
Kaldı son iki kişi.
Bling bling!
Biri orada. Biri de burada.
Hmm. Tek de biterse on görev aynı anda bitecek. Hepsi de beş yüz. Galiba hepsi de beş yüz. Hepsini bu arada bitirene kadar oyundan çıkmayacağım. Sezon bitimine ne zaman yaklaştığımız zaman o zaman kutu açılımı yapmayı planlıyorum. Yani bir, bir ay sonra falan kutu açılımı yapacağım. E tabii kutu açılımını da yani şeyler açmamı da istiyorsanız bu videoya en az bir on like gelmesi lazım. Ben alayım seni. Poco. Poco bak beni delilendiriyorsun Poco. Poco beni delilendiriyorsun Poco.
Let's go. Bling bling.
Poco bak beni delilendiriyorsun, delillendirme. Gel. Gel sen Nita'sın gerçi. Sen nereye gittin? Bak bak bak. Bak. Ölüyordum.
Let's go.
sekiz iki. Gel iki geçirim sana. Bak. Şu bir, şu iki. Bu da yenmez ultili üç. Hadi. İyi uykular. dört yüz. Toplam kaç olacak? dört yüz, beş, dört yüz, beş yüz daha. dokuz yüz, bin dokuz yüz, iki bin iki bin dört yüz, iki bin dokuz yüz, üç bin dört yüz, üç bin dokuz yüz, dört bin dört yüz, dört bin dokuz yüz şey gelecek. Kazanırsam hepsini dört bin dokuz yüz tane şey gelecek. Gelsin var ya, bir kademe atlayacağım en azından yirmiye kadar. Rahat bir yirmiye kadar yaklaşık bir on on beş olacak.
Let's do this.
Evet Primo sen ne yapıyorsun orada? Pusuyor mu? Görmedim sanma. Ah, görmedim mi sanıyorsun? Bak. Bak.
Bling bling.
<laughs> Yedi direkt. Çok iyi. Bak bu bir. Bu iki. Bu da yenmez üç.
Let's go.
Kutuyu üç bin vuruyorum neredeyse. Of. Şey, şey. Shelly'yi Taret'e öldürdü. Son anda ultiyi geçirdi, o da öldü. Shelly de öldü. Ben bir yüz elliye kadar. Pardon istedim. Ben bunu bir yüz elliye kadar kasacağım. Rahat, rahat yani kasarım. Bıt bir. İsmini niye bıt bir koyduysa.
Let's go!
Barley. Bak Barley geçen de geldim bak suratına bir yapıştırdım geberdim. Bir daha geberme bence. Bir daha benim yanıma yaklaş. Sana ne oluyor? Ha? Sana ne oluyor? Çekil gel ya, bir şey yapmayacağım, ucundan dokunacağım. Gel gel kaçma. Kaçma ya, bir şey yok bir şey yok.
Bling bling. Let's go!
Neredesin? Sonuncusu galiba yine El Primo. Ve ilk ölen, geçen turda ilk ölen El Primo'ydu. <laughs> Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Yanıma gelin. Öleceksin. Öleceksin, kaçma hiç.
Winning!
Kaçışın yok. Bak. Kaçışın yok diyorum sana. Ne? Bunlar kaldı. Bir de tekrar seçeneği kaldı. üç bin tanesi geldi. Şimdi bunları da yapacağım. Ondan sonra biraz Shelly ile bayağı kasalım bari. Toksik geliyor.
Let's do this!
Bu arada boya direkt saldıracağım.
Let's go!
Let's go hadi. Dynamike'ım olursa bu arada Dynamike'ı bayağı kasacağım. Brock sen benim yanıma gelme bak. Yiyeceksin benden iki. O kadar diyorum ya. İki yiyeceksin ya. Hiç gelme bence. Böyle. Bak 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 bak. O kadar pusma.
Bling bling!
Bu arada kazanma serim o kadar arttı ki. Bak oğlum hepsinde hiper şarj var.
Let's do this.
Siz şaka mısınız ya?
Let's go.
O bu arada Arap, o gerçek. Öldü. O bir de yükü de almadan gebertiyor bir de.
Bling bling.
Bling bling. Gel lan. Koko. Koko loko pum pum pum. Adam bildiğin bıraktı lan. Ben uğraşsam gebereceğim elbet dedi, bıraktı yemeği. O var ya, o Emiz bir daha benim yerime zor zor yaklaşır. Yaklaşır mı lan yanıma? Ha, hadi bir suratıma geliyor.
Winning.
Ölmeyi yeğliyor yani. Şeli değil mi o? O da Shelly. Bu bitti. Binlik kaldı, bir de tekrar seçeneği kaldı. Ben bunu dört maçta halledeceğim. Daha kasacağım yani. yüz elli yüz elliye kadar falan rahat rahat. Var ya, ben bu görevi yaparsam bitirdiğimde rahat bu Shelly iki yüz iki yüz elli alacak. Burak bak, yanımdaki yükü bile almıyorum. Sen niye en öndeki yükü almıyorsun ya? Bana sağladın. Sen benim o yükümü aldın ya. Bekle, geliyorum sana. Sana geliyorum ben. Nasıl? Sen niye sinirlisin lan?
Bling bling.
Hadi bakalım. Hoppa. O bo nerede? O bo kaçtı. Ben o boyu indireceğim. İndiregan mı yapacağım şimdi ben onu? Neredesin? Sakın öleyim deme. Ben seni öldürürüm. Gel. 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 Al. Al. Al.
Winning.
Kaan Yıldız. Gel bakalım. Her neredeyse. Neredeysen çık ortaya.
Bling bling.
Üf, muhtemelen iki tura bitecek. Kaan Yılmaz. İsmi de değişik. Kaan Yılmaz. Yılmaz. Bir de Yılmaz yani. Aynı geldi mi? Aynı kişiler karşıma çıkmadı.
Let's do this.
Ama çıkan oldu mu hiç hatırlamıyorum. Poco sen orada ne yapıyorsun ya? Girdin oraya. Gel ya. Oğlum ilk ölen El Primo'ydu. Yine mi ilk ölen? İlk ölen sen mi olmak istiyorsun ya? Sen beni mi sanıyorsun ya?
Let's
Allah'ım yarabbim ya. Yeter lan. Gel. Korktum. Korktum gel. Gel gel ben sana korku göstereyim ben sana gel. Gel.
Bling bling.
Al sana korku. Şöyle bu arada oyundaki en güçlü karakterlerden biri olabilir. Edgar Edgar geliyorsa ultim çok azsa bir doldur bir tane ulti geçirdiğim zaten ölüyor. Yine en sona Bo kaldı. Bakalım bu sefer Bo nereden çıkacak? Bo.
Bling bling.
Öyle bir çıkacağım. Az kaldı az. Bak isterseniz bu. Of, üç yüz elmaslık bir kostüm geldi. Surge'ün kostümü. Bot gel. Bak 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 tarıyor bir de. O var ya, o galiba max seviye bu arada o Piper. Bana öldü, benim yükümü çaldı. Frank ben sana göstereceğim bekle. Birbirimizi yiyin orada. En son muhtemelen en son Frank alacağım. Ortaya hiç gitmek istemiyorum. Of. Bir Daryl'a bak. Daryl. Daryl beş bu arada. Ben büyüküm lan. Maçı muhtemelen kaybedebilirim. Gitti. <laughs> Brock da gidecek elim. Brock gitti bence. Öleceğim. Hadi lan Brock aldı beni. Bayağı iyiydi ama. İki maç daha açacağız. Hadi bakalım. Of ama de o, o Brock ultiyi atmasaydı var ya. Ben çoktan geberttiydim o Daryl'ı da. Daryl maçta çok sıkıntı bu arada. Yani artık verilen bir şey değil maskotları. Direkt Edgar veriyorlar yani artık. Yani bıkmışlar, yedi günlük şey veriyorlar Edgar. Kupa yolunda nadir şansa bu arada efsane çıkma ihtimalini verse de çok güzel olur.
El Primo. Sonra internetim kastı El Primo. Berk öldü bu arada. <laughs> Leon bu arada o Mecha Leon da bu arada efsanevi bir konu. Oha, Alex'e bak. Alex bu arada öldürmediği kişi kalmadı bu arada. Felix. Felix öldü Alex. İnanılmaz. Bu arada ikisinden bir... Hadi ya. Ultiyi bassaydım bu arada rap rahat alırdım. Şöyle şöyle. Şu kaldı, az kaldı ya. Her tur bir bir veriyor. Bu arada bayağı kastık. Çok iyi kastık. Yanımda mağara. Of, cam camdaki şey bu arada çok iyi. Frank'i var ya, alabilir miyim acaba? Düşünüyorum da. Frank'i düşünüyorum. Şu an donuyor. Donmuyor. Donmuyor. Frank'i zor alırım ben bu arada. Evet. Ah pardon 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 yanlış oldu. Ulan onu alsana onu bunu. Helal lan sana. Aslanım benim be. Hayra. Hayır. Hayır. Yeter ulan. Yeter ulan. O Dynamite de bu arada çok iyi. Oha. Oha bu arada harbi bir geçirdi. Geçir. Geçiriş o geçiriş. Obo. Neydi? Ben ne gördüm ben az önce? Bu bir geçirdi. Püf.
Let's do this.
Geçiriş o geçiriş zaten. Öldük. Benim alacaksın sen. Hadi bay bay. Baba Pro iki. <laughs> İsme bak. Var Baba Pro koysan yeterdi ya.
Shelly'nin yanındaysan sıkmayacaksın işte. Sıkarsın geberirsin. Bu arada çok, çok büyük fark ettiler bana. Çok pis yedi. O Shelly'den var ya bir yedi. Şu iş. Shelly bir de tersten gelecek şimdi. Şimdi bir yiyecek. Gün. Ölüyor mu? Nerede? Neredesin? Çık ortaya, çık. Çık ortaya. Ben de... Benim aksesuarım bitecek. Ha. Al. Diye aksesuarım bitti mi? Oğlum bu adam kaç tane atmış? Dört tane de elindeki lan bu. Canımı dolduracağım. Gördüm seni. Bitti sonunda. Çıkıyorum. Çıktım. yüz yetmiş bir kupa. dört yüz seksen yedi kupa oldu. on üç, on üç oldum bu arada. Kutu açılımı da yaparım sonraki bölümlerde. Bayağı ilerledik. Yani Shelly ile bayağı kasabildiğim kadar kastım. dokuzuncu kademe oldum. Hadi bugün sizi kırmayayım. Kutu açılımı yapalım. İki tane star hediyesi. Bir tane süper ender çıktı. Bir tane daha açalım. Neyse bütün hepsini açalım. Çıkmıyor, açmıyor. Hepsi ya çıkmıyor. Rare, super rare. Ay, hiçbir şey çıkmıyor. Şunu alalım. Güzel. Bunu da alalım. Görevlerden ne kaldı? bin beş yüzlük şey kalmış bir. Bu kalmış bir sushi.
Time to go to work.
Bunları alsak mı? Almayalım.
Dükkana o şeyler geldi. Vermiyor. Bizden hiçbir şey vermiyor. İki sushi robotu. Ya normal. Oo, kırmızı büyücü vardı. Bir iki yüz şey verdi. Güzel mi? Bence simgesi bu arada çok güzelmiş. Bunlardan birini almak istiyorum. Çok güzel. otuz dört elmas sandım şu Spike var ya. Piper bu arada bayağı iyi. Brawl Pass'i aç, aç, açsam Brawl Pass'e üç yüz lira. Brawl Pass Plus'a da dört yüz lira. Bir kostüm de. Kostüm vermiyor. Ha, kısa O B K Piper'ın kostümünü veriyor. Burada da hem iki kroma kostümle beraber veriyor bunu. Çok iyi. Bu arada çok iyi, iyi izlenirse yazın Brawl Pass Plus alacağım. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.